Belki de ben hakkında yanılıyorumdur. Belki de Shlok'un öfkesinin sebebi benim. Ne düşündüğünü anlamak hiç kolay değil. Çok zor. Bir şey söylemek istiyor ama söylemiyor. Bu suskunluğunu kırmak zorundayım. Pekala. Şey, benim de bazı hatalarım oldu. Bazen patavatsızlık ettim, kabul ediyorum. Bazen düşünmeden konuşan biriyimdir. Aslında annem de bundan şikayetçi. Anladım. Gerekmediği sürede konuşmayacağız, öyle mi? Şey, dün gece çok korktum. Bir odaya girebildik sadece. Sonra da o odada mahsur kaldık. Yetmezmiş gibi bir de elektrik kesildi. Yani ben korkmayayım da kim korksun? Bir de ne derler bilirsin, korktuğumuz zaman çenemiz düşermiş. A, ben... Affedersiniz. Efendim, bir şey mi dediniz? Tamam. Patatesli sandviç en sevdiğim yemektir. Baner lokantasında hiç bundan yediniz mi efendim? Şehirdeki en iyi yerdir. Arkadaşımın annesi de çok iyidir. Gauri'nin annesi de bu sandviçi mükemmel yapar. Ne zaman gitsem mutlaka yapar benim için. Şey, yine çenem düştü değil mi?
Afiyet olsun.
Bu çok acılıymış. Ağzımın içinde ateş var sanki.
Ah, teşekkür ederim.
Yolda bir yerde kahvaltı yaparız. Gidelim, geç kalıyoruz, hadi.
Onunla arabanın içinde olabilirim artık. Bu bir ilk. Shlok Agnihotri normal bir insan gibi gülümsedi. Tuhaf bir durum. Ama çok iyiydi. Aa?
Bu kadar endişe edecek bir şey yok Kalindi. Asta bugün dönecektir.
Dönecek elbette. Ama bunu duyduğu zaman ne olacak? Geceyi bir erkekle geçirdiğini öğrenirlerse ne derler? Birinin çamur atması işten bile değil.
Ah, Kalindi, sen neler söylüyorsun?
Yanlış anlama lütfen. Ben kızıma güvenmiyorum demiyorum. Ama...
Ama... <laughs> işte o arıyor. Merhaba Asta.
Alo? Merhaba baba. Şimdi yola çıkıyoruz. Kolhapur'a gidiyoruz.
Ah, tamam. Ah, her şey yolunda değil mi?
Anneme söyle beni merak etmesin, tamam mı? İlk fırsatta yine ararım.
Ah, alo, alo. <laughs> Zaten her zaman acelesi vardır. Asta gayet iyi canım. Mabede doğru yola çıktılar.
Mabetten içeri ayakkabıyla giremezsin, bu yasak. Yasak olmasa bile mabede yalın ayak basmak ziyaretini daha anlamlı kılacaktır. Aa, bu arada mabetteki ayakkabıların çoğu zaman çalındığı söylenir. Yani kimse seninkiler gibi pahalı ayakkabılarını mabet dışında bırakmaz. Düşünecek bir şey yok Shlok Bey. Dediğim gibi içeri çıplak ayak girmek zorundasın.
Buyurun efendim.
Dua için gerekenler istiyorum.
Neye ihtiyacınız var?
Ee, şey, bir lamba, bir de,
Evet.
e, bir de çelenk.
Aa, aa, efendim, biz bir sarı istiyoruz.
Sonra bir de
Bir de ihtiyacımız olan bütün süsleri, kırmızı kurdeleler, çelenkler, bir de mabet için en önemli iki şeyi, Hindistan cevizi ve çiçekler.
Efendim, bu kadınların yapması gereken bir iş. Karınız ne yapacağını iyi biliyor zaten.
Shlok Agnihotri.
Benim.
Az önce babanızla konuştum. Teşekkür ederim. Gelmekle bizi mutlu ettiniz. Buyurun.
Buyurun, ihtiyacınız olan her şey burada.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.